Fenerliler bakın. FIFA bile FIFA bile Osimhen daha iyi diyor bakın. Bütün oyuncuların en iyi kartını aldım adaletsizlik olmasın diye. Duran'ın en iyi kartı geçen senenin kartı yani. Bunların hepsinden bakıyoruz. Bu arada hepsinin en iyi kartını aldım. İsterseniz yükleyin FIFA F C Mobile'i. Yükleyin bakın. Uzatmalardan karşılaştırma var. Abraham yine fena değil. Bir tanesinde bizi geçmiş, o da bir puanla. Yani Duran hiçbir yerde bizi tuttuğu yok. Duran bakın hemen yakın yakın. Hemen hemen yakın. Ama Duran'la Abraham'ı karşılaştırırsak mesela böyle yaptığımızda Abraham çok çok daha iyi. Duran daha hızlı gösteriyor. Neyse arkadaşlar, aklıma bir şey geldi ben böyle yapınca. Mesela yani en iyi Süper Lig. Şu an Forvet Osimhen oldu. Şimdi yine kaleciden başlayacağım artık. Uğurcan'ın güzel kartı yoktu lan galiba. Bakacağım. O yüz yedilik kartı var. Şu Türkiye Türk şeyini hatırlayan var mı? Türk paketini. Ondan sonra Ederson abi, Ederson falan. Ya eski kartlar da var ya şu FIFA Mobile'de şu an. O yüzden fena. Yoksa normalde Uğurcan daha iyi. Aa, Ederson'un bu kartı da güçlüymüş. yüz on dörtlük kartı varmış lan adamın. Bir de bunların kalecisi kimdi ya? Roma'dan bir kaleci almışlar. Bir dakika. Hemen bir Roma'yı bulacağım. Bir tane kaleci almışlardı. Onu görsem bilirim la ben. Nerede? Serie A. Ondan sonra As Roma. Arabi. Bir dakika, şuradan oyuncu araya gireceğim. Kaleciyi de ayarlayacağım.
Tuvaletim bitti.
Mevki Gek. Roma'da alınan bir tane kaleci vardı. Svilar galiba.
Tuvaletim bitti.
Aynen, Roma sadece Svilar var. Herhalde fe bunu aldı Beşiktaş.
Ben de şuradan bir şey varmış lan. Oyun oynuyormuş.
Ederson hepsini geçmiş lan. Kalede Ederson. Kalede Ederson. Fenerbahçe bir oldu mesela. Ondan sonra sol bekteyiz. Bizim sol bekte Eren, Eren, Eren. Eren diye nasıl bulamadım? Elmalı yazacağım diye. Oğlum beni Elmalı yazınca mı çıkıyor? Abim oyuna Eren Elmalı mı koy? He doğru ya, Roma'yla şey var. Çöpe basacağım. Ben de diyorum Eren Elmalı niye gözükmüyor?
Böyle güçlü güçlü düşürdüm, çıkar hepsini.
O yüz altı.
Boşuna yapmış oluruz.
Hep şu Türk şeyinden var ya. Ondan sonra Fener'in sol beki kimdi? Ya neydi lan onun, onun adı? He, kahverengi.
Bir daha.
Hı. Brown, kahverengi. Beşiktaş'ın sol beki kimdi lan? Ya Benfica'dan aldıkları bir çocuk vardı lan. Neydi onun adı? Bir dakika, Beşiktaş'tan bakacağım. He, Jurasek. Jurasek.
Abi bu videoyu yayınlama. Abi benim tuvaletim bitti, geldi ya.
Jurasek.
Abi yayınlama.
Böyle mi yazılıyordu? Ya yayınlarım ya, doyulmadı ben. Şimdi karşılaştırıyorum. Ya bunu da Burak'ın alacak ya. Aynen. Fener defans hattı daha güçlü. Tüm takımları karşılaştırma yapıyorum. Abi Fener iki sıfır yaptı. Şimdi stoperlerdeyiz. Stoperlerde net biz alacağız.
Son C.
Bir dakika.
Kaçlığı var onun? Kaçlığı var.
Sanchez'im çünkü E'nin çubuğu vardı ya. Yanlış hatırlamıyorsam E'nin çubuğu. Oo, Sanchez yüz yedi. Fener'den de Şikriya.
Çıkayım. Ya doksan e, o yüz dörtlük falandır ya.
Şikriya, Şikriya. Sekeriye.
yüz dörtlük gibi bekliyorum yani.
Sekere miydi acaba? Sekerinya mıydı? Aynen Şikriya. Şikriya, Şikriya.
Kaybettik ya.
Bir dakika. Beşiktaş'ın defansında kim vardı ya?
Aubameyang mı vardı?
Aubameyang. <laughs> Abim o abidik gubidik bir takımın forveti. Neydi lan onun adı? He, Topçu.
Ne? Ne alaka?
Emirhan Topçu.
<laughs>
yetmiş dört. Yine de karşılaştıracağım.
Ama zaten ortada.
Şu an Beşiktaşlılar çok önemli. Abi şu an nasıl lan?
Beşiktaşlılar yapamayız.
Hem Şikriyer hem de biz kazanmışız burada. Neyse Fener üç sıfır yaptı lan.
Hayır biz öndeyiz ya. Biz Abdülkerim, Abdülkerim.
Fener üç sıfır yeniyor.
Abi bekle şeyi koydun mu beke?
Daha o sağ beke gelmedik. Buradan daha sağ beke gelmedik ama.
Saça boya.
Oraya Singo ile Sacha Boey'a bakacağım hangisi daha yüksek diye. Abdülkerim Fener'in defansında Skriniar'ın yanında kim vardı lan?
Tabletten bakalım mı bir?
Sen tabletten bir bak, ben de hatırlamaya çalışayım. Kim vardı?
Fener'in kadrosu desem tanırım mı?
Becao gitti. Çıkar.
Fener'in kadrosu.
Becao gitmişti. Becao gitti.
Fener'in kadrosu.
Stoper kim vardı lan?
Toplam elli bir cevabım var. İlk ikisi Jhon Duran ve Marco Asensio.
Salah Söyüncü.
Ha, Çağlar doğru. Çağlar. Kavga ediyorlar.
Abi yeni golcü almış.
Hayır, ona gelecek dedikleri için Lukman da var ya. Çağlar abi biz burada eşitiz. Bakacağız. Bence Abdülkerim daha. Beşiktaş'ın defansında Emirhan'ın yanında. Neydi onun adı?
Be
Ha, Gabriel Paulista.
Gabriel.
Paulista. Böyle mi yazılıyordu?
Böyledir ya böyle.
O da yüz iki. Şu an bakıyoruz ve biz
Hakemiz.
biz biz Abdülkerim biz biz üç bir.
Abi şimdi sana. Ha.
Aman boya. Boya yapacağız.
Boya mı yoksa şey mi?
Aynen Singom daha yüksek, bir bakalım. Boey.
Boya.
Oğlum dokuz. Bu dokuz. Boya'ya bir bakacağım. Boya yüz iki. Bir de bir Singo'ya bakalım.
Singo. Singo yüzde yüzde dört. Singo. Böyle yazalım.
yüz ikiden yüksekse Singo'yu koyacağız.
Oo, Singo.
Aynen.
Singo.
yüz dörtmüş. Fener'in sağ bekinde neydi lan o çocuğun adı? Barça'da oynamıştı bir dönem.
Dur, dur bak.
Neydi lan?
Fener'in neyi? Beki mi?
Aynen zaten sen açmıştın. Ya neydi lan? Kara yüzlüydü. Bakayım. He, Semedo.
O Semedo.
Semedo. Böyle mi yazdı? Aynen. Klasik Semedo. Oo, yüz yedi.
Oo, pırt dedik ya.
Beşiktaş'ın sağ bekinde kim var?
Dur Beşiktaş'ın sağ beki.
Sağ bek.
Beşiktaş'ın sağ beki.
Sağ beki.
Transfermarkt kaynaklı bilgiler.
Gökhan Saz da.
Dur bir.
Pardon.
Dur. Görsel.
Neydi onlar? Bir dakika.
Şu bu bu.
Ya onlar gelecek denilen bir dakika. Kimdi? Gökhan Sazdağ. Sazdağ yazsak çıkar. Arkadaşlar bronzluk herhalde. Ya yanlış yere girdim işte. İnşallah sıfırlanmaz. Bir daha bulmak istemiyorum.
Yoksa ben yazarım ya.
Şikriya, şikriya, eman eman şikriya.
Abi. Ya iki de bir değişmiş, şimdi de bir değişmiş.
Aynı ya.
Hayır.
Aynen. Ya başlayacağım şimdi senin de internet.
Bu ne la? He bu sopa vuran oyunlar vardı ya.
Ne?
Boing. Hani sopayla vurulan vardı ya bu.
Ne? Evet.
Onun.
Neyi?
Bak fotoğraf bu.
Ha, bol. Harbi lan. İyi ki sıfırlanmamış.
Sen ne sandın? Yüzen balıklar mı anladın? Bu gerçekten lan yüzen balıklara ben.
Saz Dağı değil mi?
Sazlar.
Saz Dağı ama Saz Dağı desem çıkar.
Bronzluk. Bronzluk. Ananı. Ananı.
dört bir yeniliyoruz. Şimdi defansif portasa.
Bizimki var Torreira.
Torreira.
Fener'inkine bakacağım. Fener'e de bak.
Kante var Aybars Fener'de. Oğlum Torreira böyle yazılmıyor mu? Direkt direkt Tor yazsam. Allah Tor dört oldu. Tor yazsam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Hiç. Evet yüz on üçlük var hem de. Başlayacağım şimdi.
Kante Kante. Kante.
Gerçek değil bu. Sahte. Vallahi N'Golo Kante. Abo biz Kante ile bir yarıştayız. Gedson vardı eskiden. Şeyde kim var Beşiktaş'ta?
Beşiktaş.
Defansif.
Dubai sıfır. Tamam mı? Beşiktaş.
Beşiktaş kadrosu.
Toplam kırk dört cevabım var. İlk ikisi Orkun Kökçü ve Vaclav Cerny.
Orkun Kökçü.
Aynen Orkun. Allah dokuz Orkun yaptı.
dokuz seksen.
dokuz seksen Orkun. Abi bir türlü şu Orkun yazamadım ya. Bir dakika şuna A takım var Beşiktaş'tan bilmedim. O yüz on. Bu tur biraz kapışmalıydı ha. Kakışmalı. Oha. Biz Orkun'la beraber puan paylaşıyoruz. İkimiz de bir olmuş oluyoruz.
Dur bu da aynı.
O da üç, o da üç. En gol sen arkada kaldın.
Evet. Şimdi biz Fenerbahçe dört, biz iki, Orkun bir.
Beşiktaş bir.
Aynen Orkun bir diyorum, Beşiktaş bir.
<laughs> Arkamı.
Ama harbiden Orkun bir.
Abi bu eski kadro.
Yo yeni lan. Rashica var lan hala.
Hmm.
Şimdi normal orta sahaya geldik.
Vacav, vacav.
Normal orta sahada bizim Sara var. Sara.
Sarra sarra sarra. Abi diğer kanalda lang'ı koyacağız ya.
Abi yerliysen.
Barış mı lang mı diye bir bakarız değil mi?
Aynen baş mı lang mı diye bakarız.
Onun o Roblox'a girdi.
Roblox'a girdim. Fener'in orta sahasında Kante var ha, Fred.
Bir Sara.
Aa Wilfred Zara. Sara, Fred. Wilfred. Abi Fred çok iyiymiş lan.
Kaçlık?
yüz on dörtlük. Beşiktaş'ta kim var?
Taluşan.
Uç, uçan çocuk var.
Ha.
Pardon, Ndidi var. Nın. Nasıl yazılıyor? Böyle mi yazılıyor? Hmm. Didi aynen. Bir i daha koyuyor.
O ne ne ne.
Ndidi kaç? Oo. Biz var ya şu an Ndidi ile kapışır gibi bir şey olacağız. Oo. beş iki bir oldu. Fener bizi
Ama oraya nasıl gittin? Ne yaptın?
Fener bizim babucumuzu alıyor. Hatta biz Fener'in babucunu alıyoruz ha. Öyle değil. Ondan sonra Salih Uçan gelecek. Ondan sonra bizde oyunu yavaşlatan eleman var.
Ne?
İlkay.
Icardi.
İlkay oğlum. yüz on üçmüş lan aslında, güzel kart.
Çok gitti.
Fener'de kim var orta saha?
Bakayım mı?
Ee, neydi?
Fener.
Hey, Guendouzi o. Oğlum o Guendouzi nasıl yazılıyor lan?
Ben bakayım mı?
Guen Guen yazacağım bir. Çıkarma aynen. Guendouzi'ymiş.
Guandonzi.
Şimdi uçan çocuk.
Evet, Salih. Hayır o kendini yere atıyor.
Salih.
Ben girmeyek ya.
Başka yok mu lan kart?
Ben gerçek bir şey yok ki artık ya.
Oy biri. altı üç bir.
Oğlum var ya neydi lan? Orkun var ya. Adamlar Orkun'u sevmiyor. Bu yarışta Orkun bir puanı var adamların, bir puanın birini de Orkun kazandırdı.
Abi sen senin bir şey dediğin var. Orkun bir. Abi lang abi langın barış mı diye bak bak. Bir bak.
Ay, hayır, ilk önce Sané'nin kanadındayız. Ama Sané sakat olduğu için abi şu an var ya bize gülecekler.
İnşallah.
Gümüş çıkacak ya galiba özel kartı yoksa. doksan beşlikmiş ya. doksan beş.
Bakayım.
doksan beş. Çok kötü. Fener'de kanat kim var? Kanat, sağ kanat.
Ben bakayım mı?
Ne vardı lan?
Fener'in sağ kanatı kimdir?
Fener'in şarkıları kimdir yazdı. Onun kanatlarını tekrar. Ee, kanat.
Ya hayır, Fener'i
Fener'in kanadı kim? Bir dakika.
Fenerbahçe'nin kanadı kimdir?
Kanadı kimdir?
Bakalım görsel.
Geçelim.
Kadro. Bu
Bu eski. He, Oğuz çocuk. Oğuz çocuk.
abi.
yüz birlikmiş lan.
Abi eskiden abi eski
Ay bak bir şey diyeceğim, bu turu bu arada Beşiktaş kazanacak.
Çağır.
Bir de dön bak gönlümün carınisi.
Aynen bu.
Harbiden lan bir puanla kazanıyor Cerni. Aynen Cerni kazandı. Biz üç. Fener altı mı?
Abi lan.
Aynen biz üç, Fener altı, Beşiktaş iki.
Aa bak ne diyorlarmış. Bu öyle olur.
Aynen. Neyse bu arada yeni bir transfer olursa en baştan başlarız şimdi. Sol kanat. Bize sen Evet, yeni transfer olursa hatta yazın çekeriz.
Ben ikinci bölümü gelebilir.
Yazın transferler olursa dönem bitince.
O arkadaşlar Messi gelecek diyorlardı. Neymar da gelecek diyorlar artık.
Neymar'ı eskiden diyorlardı, artık Messi diyorlar.
Hayır ama şimdi de denmeye başladı.
No lan lan. Bir dakika zangı koydum da bir Barış'a da bakacağım.
Abi bu abi bu gel bu abi bu çok geldi he. Abi bu çok geldi.
<laughs> Barış'a da bir bakacağım. Ya Barış bir puanla geçmiş. Adam bağırıyor.
Aa üç bir maç olmuş lan.
Evet Fener üç bir sıfırdan üç bir yapmışlar lan. Fener'in öbür kanadı kimdi le?
Dur bakalım.
Bir bak. Şuradan maç kadrosu deyip bak. Oyuncular kanat kim var?
Talisca.
Oo, bu arada burada bizi
İrfan Can.
İrfan Can şeye gitti Kasımpaşa'ya. Abi burada var ya bizi darman duman eder ya.
Abi Talisca'ya da gol.
Abi lan daha yüksekmiş lan Barış ben. Asensio hepimizi geçer. Abi ne oldu lan?
Abi Lang'da niye bakmadın?
Hayır Langa'da baktım Barış bir puan yüksekmiş.
Tamam. Emek aramız.
Neydi lan onun adı? Ee, he Bilal Bilal El Bilal Toure.
Abi. Abi. E, Beşik Fener'in e, golcüsüne Talisca'yı koyak.
Hayır ya Duran.
Ya ama biz dört dört iki oyn oynamıyor muyduk?
Nerede lan? Heh.
Ne? Abi kanka gülme ya. Kanka.
Saat bin dokuz yüz beş bu arada saat demişim. Barış geçti.
Ne bin dokuz yüz beş?
altı dört pardon dört pardon altı dört iki. Şimdi bekle.
Şimdi nasıllar idaramla.
Fener bizi geçmiş oluyor lan.
Geçsin. Zaten o bize gitmiş olmalı.
Bir puanla bizi geçmiş oluyor bunun kazanırsak.
Tamam. Bunu kazanırız biz.
Zaten kazanmıştık. Yani biraz önce yaptık. Ee, e, e.
Ne? Osman.
Fener'i bir puanla kaybettik.
Tamam da Fener.
Ama bence hayır golcüyü ben bakmıştım şeyden önce.
Şimdi golcüdeyiz.
Ama bence ne yapsak?
Ay, ama şimdi bakalım.
Hayır bakmıştık. Ee, şimdi
E, niye Talisca hiçbir şey yapmadık? Keşke en önemli oyuncusu.
hayır lan bir, bir şeyler daha yapalım.
Talisca'yı yap.
Bazı yedeklerden, önemli yedekler.
Talisca'yı koy.
Dünyanın en iyi futbolcusu.
Lemina.
Dünyanın en iyi futbolcusu.
Gel.
Ya ama gerçekten dünyanın en iyi futbolcusu.
Evet işte.
Öyle oynuyor. Harbi iyi oynuyor.
Evet. Ha.
Talisca. Abi Talisca nasıl yüz beş oluyor da Lemina doksan üç oluyor?
Şimdi.
İnşallah Beşiktaş'ınki daha yüksek olur.
Çünkü Talisca'nın sevinci. Hani araba sürüyor.
Talisca niye araba sürüyor?
Orada bak, orada, orada. Abi kal kalecileri karıştırdın mı?
Bağırıyor. Evet yaptım.
Kim kazandı?
Ederson yedi. Bizi yedi. Hapır hapır şıvır vıvır yedi.
Beşiktaş. Ananı.
Bir dakika, Beşiktaş'ta kim var yedek?
Ben dur Beşiktaş diyeceğim.
Yedeğe kim kalıyor lan?
Beşiktaş kadrosu.
Toplam kırk dört cevabım var.
Görseller.
İlk ikisi Orkun Kökçü ve Václav Cerny.
Oo. Jota, Thiago.
Abi.
Abi bu dört yüz bu dört yüz yıl öncenin bu dört yüz yıl öncenin kadrosu.
Bokar. Abu Bakar. Abu Bakar.
Bir dakika, Jota.
Abi Abu Bakar.
Jota Silva. Yes be oğlum, iyi ki varsın lan Jota Silva.
Al şuradan.
Aldı Talisca'yı sonunda.
Al.
Hmm. Hmm.
Şunun yüzüne bak.
Hmm. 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 Hmm.
Kaleci. Abi bu iyi.
Hmm. Oğlum Beşiktaş çekiyor bu kafama.
Kafamı.
<laughs> Hadi bunu yenelim lan. Şimdi kim? Lang. Langıdı bam bam, langıdı bam bam. <laughs> Orem yazmışım Kerem yazacağıma.
Varım. <laughs> Horem. Horem.
Yes be. Beşiktaş'ta. Djalo.
O zaman o o o
Djalo.
Paket.
Oğlum Djalo diye adam yok la, bir dakika. Djalo. Bunun adı ne? Mehmet mi bunun adı? <laughs> Nasıl yazılıyor lan?
Cimanti.
He.
Cimantik yaz. Dijalo, Dijalo, Dijalo.
Cumantik.
Dijalo.
Bir dakika.
Yendik ki. Ya niye onu alıyorum? Bunu alsana.
Yes be, Fener'le berabere. Altı, altı, üç.
Abi şimdi abi şimdi bak ne yapalım söyleyeyim mi? Al-Nassr verse Inter Miar. Miar. Ama Miar.
Neyse bunu paylaşalım.